Hehe, gel bakalım. Gel de bir görüşelim gel.
Aslanları besleyeceğiz.
Aslandan korkarım le.
Vallahi ben de korkarım.
Vallahi aslan kırk verdiğim bir de korkarım.
Evet sevgili anacığım, bu hafta Alişan abiyi bekliyordun ama piyangodan ben çıktım.
Evet evet. Alişan hadi vallahi dilimden kurtuldum bu önleye. Mevlüt ne çekecek bakayım.
Vallahi.
Ha, darısı Mevlüt'ün başına Alişan.
Aa, evet Alişan abi bu hafta yırttı annemin e, güzelliğinden bana nasip oldu. Evet, T R T bir ekranlarında bu hafta İstanbul'un en keyifli, en güzel mekanlarından bir tanesi, en nadide mekanlarından bir tanesi muhteşem bir hayvanat bahçemiz ve adrenalin parklarla dolu, eğlenceli, ailecek keyifli vakit geçirebileceğiniz muhteşem bir yeri keşfedeceğiz. Hazır mıyız anne?
Hazırız, buyurun gelin hep beraber gezelim.
Hadi hep birlikte eğlenceye. Duyuyor mu?
Evet duydum duydum.
Aslanın sesini duydun mu?
Aslanla şeyi e, geyin, geyin sesini karıştırdım.
Geyik.
Baya hemen hemen biraz çatışıyorlar şiitmeleri, evet kengirmeleri.
Değil mi? Aynen aynen.
Evet.
Bak bak hele hele hele.
Ayu, senin kuyruğunu sevsinler aşkım. Annem. Çok severim.
Gezeceğiz gezeceğiz. Daha çok vaktimiz var anacığım.
Vallahi. İnşallah kuzum, inşallah hep beraber gezeceğiz.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Hadi Alişan senin elmediğin olsun hadi. <laughs> Ha, vallahi parfüm gibi kokuyor lan.
Aa, anne bu ne anne, maşallah. Değil mi? İyi kokuyor değil mi?
<laughs>
Erkek geyik ya bu.
Kuzum sen mi kengirin? Yok bu uslu. Bu uslu değil mi kızım? Hadi senin burnuşlar kaç yaşında oldu burnuşlarından belliymiş. Aslı var mı?
Hiç bilmiyorum anne, hiç anladığım bir konu değil.
Bu geyiklerin yaşı şu şu şeylerden belli olur. Şundan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Bunlar canlı biliyorsun değil mi? Kanar mesela boynuzları.
Öyle mi yavrum hanım?
Mesela bir şey olsa kanar.
Buralara takınca acımam mı ki? Annem takma annem takma kuzum.
Bunlar kafa sağlam anne.
Ya.
Sağlam kafa sağlam vücutta bulunur. Baksana.
Ya nasıl, nasıl kavga ederler değil mi derken?
Çok fena.
Bazı şeylerde hayvanlar şeyinde alemde izlerim bazı üzülürüm yani kafalarına.
He.
He kızım sevimli anne.
Sevimli ama değil mi?
Bunlar ısırmaz değil mi bunlar?
Vallahi bilmiyorum, ısırabilir.
Isırın mı kuzum benim? Isırın annem benim. Yavaş yavaş anne boynuzların kırılır da üzülürüm ben. Hepsini veren Allah'a, ciğerim Allah'ım.
Bu erkek. Bunların dişileri var bak, dişileri var.
Ha.
Bak orada da kaşınıyor, gördün mü kaşıma şeyini?
Efendisi şey olmuyor yani.
Olmuyor aynen.
<laughs> Allah bunlara da efendi yaratmış.
Tabii. Evet, her şeyin çifti var anne, erkeği var, dişisi var.
<laughs> Bayanlara, insanlara yaratmış. Hayvanlara da yaratmış. E tabi illaki.
Bak bak şuna bak, hay maşallah, görüyor musun boynuzu?
Ya ya maşallah.
Bunlar da rehabiliteden gelen hayvanlar herhalde. Ormanda yaralı buluyorlar anne.
Ha burada yetişiyor.
Buraya getiriyorlar. Burada hemen veterinerler tedavi ediyor, bakıyor ediyor, böyle fırla, pırlanta gibi oluyor hayvanlar.
Tamam onu anladım. Ha. Şşt.
Oo.
Şşt. Ne haber? Toslan mı lan? Tış.
Tış, toslan mı? Tus. Tosla bakayım bir. Yok.
Lafta dinliyor, lafta dinliyor.
Usluymuş, usluymuş. Abisi usluymuş da onda. Maşallah.
Selamladı, bizi selamladı.
Maşallah. Thank you canım.
Koçum benim.
Ki.
Berberi koyunuymuş anne.
Allah Allah. Tırnakları ulan koca koca lan. Bu da ses çıkarıyor kendi arasında.
Tabii hepsinin bir sesi var anne.
Değil mi?
Tabii herkes.
Tabii. Ses, dünyada sessiz insan yok.
Sessiz hayvan, canlı, sessiz hiçbir şey yok yani.
Yok yok yani insanda da yok, hayvanda da yok.
Canlıların genelde kendi aralarında bir frekansları var anne, bir sesleri var.
Ben bunu anladım.
Bak bu da lama.
Bir de, ha, tüküren bu mu ne?
Lama. Ha tüküren bu, yüzüne tüküren bu.
Tüküren. <laughs> Ay gidiyor, yaramaz gidiyor.
Bak.
O da geviş getiriyor. Şşt.
Bu alpaka lamasıymış anne, alpaka laması. Ormanda yaralı bulmuşlar bu karacayı. Getirmişler, bak nasıl tatlı, görüyor musun?
Yavrum benim.
Bak bak bak.
Annem neresinden tatlıymış? Şu kulaklarına şey takılınca şeyli mi oluyor yani?
Tam buraya geldikten sonra işte rehabilite olduktan sonra bu bunun kimliği, kimlik gibi düşün yani.
Emniyette oluyor. Hı. Tamam. Tamam. Bizim kimlikler gibi.
Bizim kimlikler gibi.
Ya aa, bunlarda da var kimlik oğlum, ne diyelim?
Bak ne güzel bak, yaralı hayvana bakmışlar, mis gibi olmuş.
Allah razı olsun ya.
Oh.
Ay, he, bunun kuyruğu yok lan.
Bak nasıl da sevimli değil mi? Pek tatlı.
Kuyruğu yok bunun.
Bunlar böyle modeli böyle bunların anne.
Ha, tamam.
Bunların genel modeli bu.
Tamam.
Yumuşacık bak bak bak. Yumuşacık bak bak.
Hmm, annem.
Aslanları besleyeceğiz.
Aslandan korkarım le.
Vallahi ben de korkarım.
Vallahi aslan kırk verdiğim bir de korkarım.
Ben bilmem. Sen elinle et vereceksin aslana.
Ana yo yo.
Tabii.
Yo. Alişan olsaydı ona verdirttirdim.
Yok. Alişan abinin yerine bugün ben sana. Dur sen, sana neler yapacağım. Sen dur.
<laughs> Vallahi lan deve, deve kuşlar hakikaten deve gibi olmuşlar lan. Koca koca olmuşlar maşallah.
İsminin hakkını veriyor değil mi anacığım?
İşte bak gerçekten adı gibi de büyümüşler. Yumurtası böyle yumruk gibi olur, lezzetli de olur değil mi?
Çok lezzetli, çok.
Hiç yemedim ama buradan bari isteyelim de bir tane daha atayım ömrümde.
Tabii Burak'cığımdan isteriz şimdi bir de bir tane verir, onu haşlarsın güzel.
Tamam, ömrümde bir kere bari yiyeyim.
Ama onu kabuğu kolay kırılmaz. Ben sana keserle falan çekişle kırmak lazım.
Taşına kırarım ben onu, hallederim ben onu, hallederim. Elime bir geçse hallederim ben onu.
Arkada da zebra var. Zebrayı gördün mü? Ta arkada.
He yavrum. Annem benim.
Zebrayı. Yanında da yavrusu var.
Ana öyle mi? Bak sen çocuksuz da kimse yok ha.
Yok yok.
Lan deve kuşlar oraya birleşti bak hele. Oraya üçü de birleşti. Şu ortadaki çok büyük. O babaları mı?
Dört tane var orada. Dört.
Ha Hazar canım, ben bir tanesini çok iri gibi gördüm de ikisini ben bir zannettim. Bu, bu horozların cinsi ne? Bunlar değişik. Dövüşür mü ki bunlar bazı horozlar, ha, bazı horozlar insana uf, böyle atılanır. Dövüşür bayağı seninle beraber.
Anne horozların özelliği o zaten. Erkek bunlar. Delikanlı.
Ha, adı belli horoz öyle mi? Adam adama dire horozlanıp durmazız.
Tabii canım.
Biz pek kızarız öyle temsil getiririz yani. Çok doğru bir laf. <laughs>
Şimdi burası Aşıklar Köprüsü diye geçiyor.
Hı.
Burada da sırtlan var.
Öf.
Ayı var.
Ana.
Zebra var.
Ee, Allah.
Tilki var. Çakal var. Bak.
Yokuşta beni biraz zorla.
Bak bak kurda bak kurda.
Allah.
Gördün mü kurtu?
Vallahi bak adam adama dirkilen insan insana da bazı kurt gibi lan gididirler. Demek bundan mı geliyor?
Kurt gibi bu var ya.
Bundan, bunun lafından kaynaklanıyor demek o laf Mevlüt. Ay anası vay. Şşt.
Bu anne böyle Avını mavını var ya kilometrelerce peşinden koşturur, yorar.
Şu kurt, kurt bizim şimdiki evlerde beslediğimiz kurt köpekler de bunların cinsinden mi? Kurt köpekler.
Yani akrabalar aynı familyadan da.
Ama bunlar gibi şey değil değil mi? Vahşi değil bunlar gibi.
Tabii bunlar vahşi, bunlar doğadaki kurtlar bu. Harbi kurt bu, orijinal kurt.
Hmm.
Yani eşekle zebralar bir arada yaşıyor. Böyle enteresan sahnelere de burada şahit oluyoruz. Muhteşem bir doğa parkı. Vallahi.
Hayvanlar bile arkadaş oluyor.
Oluyor baksana eşeğe bak.
Bazı bazı insanlar bunu iyi şey alsın, heder alsın.
İdrak etsinler.
Hah, aynen öyle. Hah.
Anacığım bak bunlar da kuş türleri. Ne var burada bir say bakalım bize.
Şu boyunları uzun neydi?
Neydi?
Boyunları uzun.
Fila.
Flam, flamingo.
Ha, flamingo. Aferin.
Benim dilim öyle şeylere biraz zor döner, seni idare ediver.
Çok doğru evet. O uzunlar, boynu uzun olanlar flamingo. Pembiş pembiş.
Bu hamleyle havada gördük dirdik.
Tamam leylek işte.
Ha.
Leylek.
Havada yerde gördüm lan. Az mı gezeceğim ben? Keşke havada göreydim lan.
Anne bol bol geziyorum maşallah. Daha nasıl gezeceksin? Bunlar aile.
İsimleri var mı?
Anne baba bir de çocukları var. Üç kişi yaşıyorlar burada.
Bak sen onlar da aile.
He.
Evleri de büyümüş vallahi bak hele.
Büyük büyük maşallah.
Kaç artı bilmiyorum. Dört beş artı var.
Hangisi erkek, hangisi dişi, hangisi çocuk? Hadi bakalım.
Ne bileyim şu uçuk babalarına benziyor şu.
Suya giren mi, arkadaki mi?
Yo öbür arkadaki geli.
Ha, o, evet o babaya benziyor.
Arkada.
Doğru, doğru.
Esnafı lan. Dur dur dur.
Evet baba gibi bak.
Bak bunu kakalayacak su içecek o da. Dur. Bak.
Öbürü anne.
Öbür anne şu da yavruları. Yavruları ne kadar belli değil mi ya? Yavru her, her yerde yavru belli olur ya. Seni bir boynundan bir ayı şey ısırdı diye ona çok korkarım.
Aslan, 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 aslan.
Aslan. Ben daha korkarım ondan var yavru.
Aslanlara arkanı dönmeyecek misin? Aslanlara arkanı döndüğün anda yavru aslan da olsa hemen saldırma içgüdüsü oluyor, böyle kık diyor boynundan şöyle tutuyor.
Nasıl üzüldüm izledim de bir üzüldüm bir üzüldüm yavrum. Allah cümleyi korusun ya. Allah kimsenin elinde ter.
on günü kaldı onun acısı izi.
Vallahi mı?
Tabii.
Vay yavrum vay niye demedim de.
Bakıcı bana dedi ki sonra aman dedi Mevlüt abi aslanlara arkanı dönme, arkanı dönersen onlar sana saldırır dedi.
Allah. Neyse bir de önümüzü dönelim. Isırır mı yer mi bunlar adamı? Ne yer bunlar?
Günde otuz kilo et yiyorlar.
Oo. Şiş, şiş. Hadi. Aroş çok o zaman olmuş öyle. Ne oldu? Fişt. Oy, ısım akraba olalım mı? Ama yok yok yerinde kal.
Büyük mü? Büyük mü?
Büyük, çok büyük vallahi. Adı ne?
Kim bu? Adı kim boymuş anne bak kim bu?
Gel bakayım kim bu? Demirler olmasa aklım çıkar da demirler var gel. He he gel bakalım. Gel de bir görüşelim gel.
Aslanımızın adı Mehmet Ali. Aslanımız e, ikisi de küçükken arka ayakları yüksek bir alandan düşme sonucu kırmışlardı. Alanımızda e, burada sevk aldık. Sevkle birlikte arka ayaklarına platin takıldı.
yüzde seksen oranındaki engelliliği şu anda yaklaşık fizik tedavileriyle birlikte yüzde yirminin altına kadar düşürdük.
Şu an yürüyorlar değil mi kendileri?
Şu an yürümeye başladılar. Yavaş yavaş da çiftleşme dönemleri de başlıyor. Artık engelleri kaldırmaya çalışıyoruz.
Süper, harikasın.
Vallahi korktum zaten ben de. Şu şeyden girmeden korktum zaten. Bu da hemen dedim.
Ben burada ben burada kaldığım zaman sabah ezan niyetine namaza bile uyandırıyor bu.
Vallahi mi yapma ya.
Tabii. Ya.
Allah.
Seher vakti he?
Tabii. Bir kurt, bir aslan, bir de sırtlan.
Allah Allah.
Sabah hoca yani ezanı okumadan beş dakika önce başlıyorlar.
Horoz. Allah Allah.
Kükremeye başlıyor, sese başlıyor.
Tabii.
Horoz'u duyardım da bunları hiç duymadım ben. Doğru.
Asil hayvan. Bunların en büyük özelliği ezandan böyle üç dakika beş dakika önce başlıyorlar.
Alarm gibi.
Tabii.
Allah Allah.
Anne şimdi geçen sana söyledik az önce, dedik ya, aslanlarda, kaplanlarda, hayvanlarda eğer hayvana sırtını dönersen hayvan seni av olarak görüyor ve sana saldırma içgüdüsü duyuyor. Şimdi Mehmet Ali'de bir deneyelim mi? Saldıracak mı, saldırmayacak mı?
İnsan olduğunu bildiği halde saldıracak öyle mi?
İnsan olduğu önemli değil. Hangi tür canlı olursa olsun aslana, kaplana arkasını dönsün, aslan ona otomatikman saldırır.
Allah Allah. Yapma oğlum yapma yapma deneme.
Bir deneyelim. Bir deneyelim.
Vallahi deneme lan. E, deneme Sümeyye ağlar.
Veterinerimiz burada.
Onu öğrenecek onu da iyi verin.
Veterinerimiz de burada. Şöyle,
Dur dur bakışa bakışa bak bakışa.
evet şöyle bir dönüyorum bakayım arkamı. Bir deneyelim bakalım gelecek mi Mehmet Ali? Bakışları nasıl?
Bakışları çok çirkin bakıyor.
Çirkin mi bakıyor?
Ana geliver vallahi. Geliver ile.
Haber et bana, yaklaşınca haber et anne. Geliyor, o gelişi kötü ona bak.
Bunun tipi biraz bozuk.
Bozuk ama karınları tok. Az önce otuz kilo et yediler, o yüzden çok saldırma modunda değiller ama
Yanından gelip gelip gidiyorlar. Yok saldırası yok. Bu ne?
bu tavus kuşu.
Tavus kuşu. Hangisi erkek hangisi bayan?
Anneciğim şimdi hayvanlar aleminde en böyle gösterişli, parıltılı, büyük, ışıltılı, güzel renkli olanlar her zaman erkektir. Dişiler her zaman böyle bakımsız, işte koyu renkler.
Bak bak. Öyle mi bakımsız değil mi? Niye Allah ama onun da tüy.
Hayvanlar da öyle, insanlar gibi değil.
Ama şunun da tüyü çok güzel ya. Şu ondan güzel ya. Şu çok güzel.
Tabii, tabii.
Allah'ım.
Niye biliyor musun?
He.
Erkekler dişileri böyle etkilemesi lazım. Böyle ışıklar, böyle tüylerle, müylerle.
Bak yaramazlara bak yaramazlara bak bak. Buradan belirttiniz kendinizi. Gel bakayım gel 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 gel.
He.
Gel bayanım sen de gel. Bayanlar her zaman güzeldir. Hiç kusura bak.
Ya bayanlar güzel de hayvanlar aleminde erkekler daha güzel anne.
Gel gel gel
Daha gösterişli, daha ışıltılı.
aşkım gel. Olsa da bayan daha güzel. Sen de pek güzel misin? Hay Allah sizi veren Allah. Şu tüylerin birinin boyasını süremeyiz bak. Bir boyasını sürüp de durduramayız.
Tabii canım.
Allah'ın hikmetinden sual olmaz.
Yani bir hayvan görürsen dışarıda mesela o keklikler, sülünler, onlar hep böyle kızıl mızıl, böyle kırmızılı mırmızılı.
Hı.
Onların hepsi erkek.
Ama o, laf, o lafına karnım döndü ama.
Yok, hepsi erkek.
Allah Allah.
İnsanlar gibi değil. İnsanlarda bayanlar daha gösterişli, erkekler daha gösterişsiz.
Ha, hayvanlar Allah.
Hayvanlarda da erkekler daha gösterişli, bayanlar daha gösterişsiz.
Allah Allah.
Nasıl?
Ha işte.
Teşekkürler.
Ha işte. <laughs> Kuzum bak bak bak. Şunun avurtuna bak bak bak. Yanaklarına bak. Alişan'ın yanakları gibi. Şöyle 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 şöyle.
Cimcik diyeceğim ben.
Anne bu tavşanın yanağına nasıl Alişan abinin yanağına benzettin Allah aşkına?
Ya espri olsun ya.
Ha, pandik pandik değil mi?
Şöyle kulakları öyle yürü bak bak bak. Tavşanın devamlı dudakları seyre.
Hadi.
Böyle seyrir.
Bak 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 hepsi geldi bak.
Al şu ne ya?
Ana o nasıl tavşanmış ya?
Ana. Bu da mı tavşan?
He.
Gözleri nerede lan bunun?
İşte daha orada işte.
Tüyden görünmüyor yavrum benim.
He.
Allah Allah. Tavşan değil lan o.
Tavşan anne. Bunların hepsi tavşan.
Şunları tavşan hadi eminim ama ben onu tavşana benzetemedim.
He. Abi uzun tüyü uzun. Tüyleri uzun.
Allah Allah. Babaları mı o da?
Bak. Artık annem babamı bilmiyorum o kadar.